Hayırlı olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz Elçin Hanım?
Çok teşekkür ederiz Tolga Bey. İyiyiz, ne yapalım? Çok mutluyuz. yirmi yıllık köklü bir firmayla, e, Bioxcin'le e, güzel bir işbirliği içindeyiz. Çok mutluyum ben kendi adıma. E, biliyorsunuzdur belki çok arkasında duramadığım markaların reklamını yapmamayı tercih ediyorum.
Evet.
Dolayısıyla e, Bioxcin o anlamda hem evime girmiş bir marka olarak hem de yirmi yıldır hayatımızda olan bir marka olarak e, şahsen dediğim gibi kendi adıma çok mutluyum. Benim bu e, işte yüzü olarak tercih ettiği için de ayrıca Cihat Bey'e teşekkür ediyorum.
Cihat Bey, neden Elçin Sangu o zaman? Sizden dinleyelim.
Neden Elçin Sangu? Şöyle, e, Elçin Hanım da biraz önce söyledi. E, Bioxcin e, iddialı bir marka. E, yirmi yıldır pazar lideri kendi sahasında. Dolayısıyla bu liderliği devam ettirebilmesi için güçlü isimlerle, marka isimlerle yoluna devam etmesi lazım. E, çıkardığı yeni ürünlerle, önemli isimlerle e, yoluna devam etmesi lazım. Elçin Hanım böyle bir isim. Hem güzelliğiyle, hem karakteriyle, hem duruşuyla, hem oyunculuk yeteneğiyle şu anda e, Türkiye'de e, önemli bir yere sahip.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, en çok güvenilen ve bilinen ilk beş isim arasında e, bir paylaşım yapıldığı zaman yüzde yirmi gibi rekor düzeyde bir etkileşime sahip kendisi. Dolayısıyla herkesin hayal ettiği bir e, sonuç, bir başarı. Dolayısıyla e, Elçin Hanım'la Bioxcin'in yan yana gelmesi, bir güç birliği yapması, e, Bioxcin markasını özellikle kadın tüketicileri nezdinde çok daha iyi noktalara getireceğine inanıyoruz.
E, Cihat Bey bir de şey hani Bioxcin'i onu da hep söylemek isterim. Şimdi Bioxcin denince insanların aklına ne geliyordu?
Hep erkek ürünü olarak geliyor.
Erkek ürünü olarak geliyordu. İşte evet, saç çıkartan ürünler falan filan.
Saçlar çok dökülünce tabii malum.
Aslında e, bundan bağımsız Bioxcin'in hem saç hem de cilt tarafında çok ciddi ürünleri var. Biz de bu e, ürünler nezdinde geniş bir kapsamda işbirliği yapıyoruz ki kadınlar için de çok güzel ürünleri var ve artık tanısınlar, görsünler diye.
Siz de bugün beyazlar içindesiniz. Maşallah enerjiniz de çok yüksek ee, geldiğinizden beri.
Ben beyaz severim biliyorsunuz. <laughs>
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat?
Çok iyi gidiyor, çok şükür. Ee, oldu yani ülke koşullarında olabildiği kadar her şeyimiz yolunda, sağlığımız yerinde.
Evet, onunla
Ee,
Onu soracaktık, evet.
ilgili de haberler çıktı. Ee, Allah korusun.
Yurt dışına da gittiğiniz ve sonrasında geri döndüğünüz yönünde.
evet, yok öyle bir şey yok. Bir dolandırıcılık sitesiyle başlayan e, saçma bir haber e, T V kanalına kadar taşınınca tabii biraz olay ciddiye binmiş gibi oldu ama merak etmeyin.
Yakınlarınız da sanırım ar- korkmuşlar, aramışlar sizi.
E, çünkü yani ailem bu durumun aslında böyle olmadığını bilmesine rağmen e, T V kanalında yayınlanınca herhalde kızım bizden bir şey saklıyor, bizi üzmemek için diyerek ekstra endişeleniyor ve arıyorlar.
İzliyor.
Ben kalabalık bir aileye sahibim. Dolayısıyla herkes bir panik oldu.
Herkese açıklama yapmak zorunda kaldım.
E, çok evet yani. Bir de hani üzmemek adına da insanları, hastası var, tansiyonu, kalbi olan var.
O açıdan biraz sıkıntılı oldu ama iyiyim şükür.
Ee, gerçek olmaması daha iyi diyelim çok şükür.
Tabii canım, çok şükür çok iyiyim yani hiçbir sağlık problemim yok üstelik. Çok da sağlıklıyım.
Maşallah diyelim. Yaz geldi, peki neler yapacaksınız? Tatil mi olacak? Çalışacak mısınız?
Bakacağız, bazı işlerimize bakacağız. Ee, birlikteliklerimiz devam ediyor. Başka marka birlikteliklerimiz de var. Onlarla ilgili çalışmalarımız da olacak. Ee, onun dışında sakin bakacağız. Hiç öyle program yapmadım. Akıştayız.
Bu işbirliğiyle peki kaç tane reklam çekimi olacak? Rotalar nereler?
Bilmiyorum, o Cihat Bey'in uzmanlık alanı.
E, Zaten en önemli reklam filmini çektik. E, Bugün zaten izleyeceğiz. E, Çok yakın bir e, süre sonra da zaten televizyonlarda, e, T V kanallarında olacak, yayınlanacak. Bununla beraber tabii yıl içerisinde biraz önce Elçin Hanım da bahsettiği gibi saç dışında Bioxy'nin geliştirdiği ve piyasaya verdiği cilt bakım ürünleriyle ilgili yine bazı projelerimiz olacak. O yıl içerisinde belli aylarda olacak.
Hayırlısı olsun diyelim tekrardan.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.